Bodrum'un tepelerinde yaklaşık 88 kilometrelik işaretlenmiş patikalar var. Bu 88 kilometrelik işaretlenmiş patikalar yan yollarla birlikte 185 kilometreye kadar çıkabiliyor. Kırmızı beyazlar ana yolları gösteriyor. Sarı kırmızılar yan yolları gösteriyor. Eğer Girelbelen, Dağbelen tarafından geliyorsanız bu yürüyüşe ve Torba'ya doğru gidecekseniz yolun ortasında sizi bu güzellik karşılıyor. Burası Pedasa Antik Kenti. Bir Lelek yerleşimi. Bu Lelek yerleşimin en önemli unsurlarından bir tanesi 2007 yılından beri kazılar yapılıyor burada. Bulunan Athena kutsal alanı. Bu kutsal alana yaklaşık 10 metre genişlikte bir patikayla ulaşabiliyorsunuz. Odysseia kitabının yazarı Homeros, Leleklilerden bize bahsediyor. Lelekliler Anadolu'lu bir halk. Truva'nın güneyinde yaşıyorlar. Savaş boyunca Truvalıların yanında yer alıyorlar ve Akhilleus bu meseleye çok sinirleniyor. Akhilleus'un gazabından korkan Lelekliler güneye, Bodrum kıyılarına kadar kaçıyorlar. Bodrum dağlarında 8 farklı kent kuruyorlar. Bu 8 farklı kentin en büyüğü Konacık sırtlarındaki Pedasa Antik Kenti. Bodrum'un tepelerindeki Lelek kentlerini gezerken alıştığınız o Yunan ya da Roma döneminden sütunlu caddeler, görkemli tapınaklar ya da tiyatrolar bulmanız pek mümkün değil. Değerli taş işçiliğiyle yapılmış evler ve anıt mezarlar bulabilirsiniz. Anıt mezarlar neredeyse 80'den fazla Bodrum tepelerini süslüyor. Bunun dışında farklı mezar tipleri de var. Şu anda önümde gördüğünüz mezar tipleri de bunlardan. Evlerin altlarında ölüleriyle birlikte yaşıyorlar.